Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Gazeteci yazar Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Ekim iki bin yirmi üç Pazartesi günü. E, biliyorsunuz programları şöyle birkaç hafta ara vermiştim. E, o esnada Türkiye'deydim. E, şöyle bir Türkiye'ye gidip geldim. İşte böyle biraz gündeminde düştüğü bir dönem idi. E, ve e, bu arada e, tabii e, karayolunu tercih ediyorum. Karayoluyla gidiyorum. Hava sahası zaten kapalı durumda. Bulgaristan ve Romanya üzerinden günsel otobüsüyle gidip geliyorum. E, böyle otuz saatlik, e, otuz saat sürüyor otobüs yolculuğu, fakat diğer taraftan Bulgaristan'ın ve Romanya'nın manzarası gayet güzel. Ondan da ötede çok sayıda Ukraynalı göçmenle de bu esnada sohbet etme imkanı oluyor. Yurt dışında ne şartlar altında yaşıyorlar, Ukrayna'ya dönmeyi düşünüyorlar mı? Bunları tabii orada sürekli bu yolculuklar esnasında bu, bu sırada yaptığım sohbetlerde ayrıntılı olarak öğrenme imkanım oluyor. Değerli izleyenler, evet biz de bir ara verdik fakat diğer taraftan zaten biliyorsunuz yedi Ekim tarihinde İsrail-Filistin Savaşı'nın başlamasından bu yana Ukrayna konusu biraz geri plana düştü. Zaten Ukraynalı yetkililer de bununla ilgili endişelerini dile getiriyorlar. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski bu konudaki endişesini açıkça dile getirdi. Yani e, Ukrayna'daki e, bu İsrail'deki savaş nedeniyle Ukrayna'daki e, savaşın, yani Rusya-Ukrayna savaşının e, unutulmamasını umduğunu söylemişti. Onun dışında Ukrayna yönetimi biliyorsunuz tavrını açık bir şekilde İsrail'den yana koydu. Ukrayna yönetimi bu savaşta İsrail'i destekliyor. Fakat Ukrayna'da herkesin merak ettiği soru, Zelenski'nin de söylediği şekilde, acaba bu savaş, yani İsrail'deki savaş Ukrayna'daki savaşı unutturacak mı? Acaba İsrail'deki savaş yüzünden Batılı ülkeler Ukrayna'ya desteklerini kesecekler mi? Şu anda bu konu sürekli tartışılıyor. Batılı ülkelerin açıklamalarına baktığımız zaman biraz farklı, çelişkili olduğunu görüyoruz. Bir taraftan Amerikan Başkanı Joe Biden sürekli açıklama yapıyor. Bir taraftan Biden Hamas'la Rusya'yı bir tuttu. Daha önceden Amerikan yönetimi böyle bir açıklama yapmıyordu. Yani Rusya'yı böyle terörist devlet statüsünde değerlendirecek türden açıklamalar yapmıyordu eskiden Amerikan yönetimi. Fakat şimdi bu tarz açıklamaların olduğunu görüyoruz. E, ayrıca Biden e, Ukrayna'yı ve İsrail'i savunmanın Amerika'nın e, çıkarları açısından yaşamsal öneme sahip olduğunu söyledi. Bu açıklamaya bakarsak Amerika'nın Ukrayna'yı aynı şiddetle desteklemeye devam edeceği e, izlenimini edinebiliriz. E, diğer taraftan e, Ukrayna'ya yönelik mal, e, mali yardım ya da maddi yardım bu İsrail'e yapılacak olan yardımla aynı paket içinde yer alacak deniyor. Bu da Ukrayna'ya olan yardımların, yapılacak yardımların daha kolay olabileceği şeklinde yorumlanıyor. Fakat şunu da unutmamak gerekir.
Ukrayna'ya destek zaten İsrail Savaşı başlamadan önce de zora girmişti. Hatırlayacaksınız, önceki programlarda konuşmuştuk. Bu Amerikan parlamentosunda Cumhuriyetçilerin nüfuzu, etkisi giderek, onların ağırlığı giderek arttığı için Amerikan yönetimi zaten yani İsrail'deki savaş başlamadan önce de Ukrayna'ya eski yardımları sürdürmekte zorlanıyordu. Dolayısıyla şimdi İsrail'deki savaşın bu süreci, yani Biden yönetiminin Ukrayna'ya yardımlarını daha da zor duruma sokacağını düşünebiliriz. Onun dışında ayrıca şu var, yani Amerikan yönetimi, yani Amerika'nın kendi içinde zaten bazı zorluklar var. Onun dışında da Avrupa'ya baktığımız zaman Avrupa'da da bu tarz yardımların, yani Avrupa'nın Ukrayna yönetimine yönelik desteğinin sekteme, sekteye uğramaya başladığını Avrupalıların kendileri söylüyor. Litvanya Dışişleri Bakanı daha bugün bir açıklama yaptı ve şunu söyledi. İsrail'deki savaş Avrupa'dan Ukrayna'ya yapılan yardımların sekteye uğramasına neden oluyor dedi. Yani bunu, bunu Avrupalı yetkililer kendileri de artık dile getiriyorlar. Dolayısıyla hem gündem sırasında biraz alt sıralara düşmesine neden oldu bu olay, hem de ayrıca zaten batılı ülkelerde zamanla Ukrayna'ya yönelik başlayan yorgunluğun biraz daha artmasına neden olduğunu söyleyebiliriz. İsrail'deki savaşın. Fakat bu Ukrayna'ya yönelik tutumda belki hani köklü bir değişikliğe yakın zamanda neden olmayabilir. Fakat şunu söyleyelim, söylem düzeyinde Batılılar tamam yeter artık desteğimizi çekiyoruz demez. Fakat yani bir taraftan övgü düzerler, fakat diğer taraftan da somut yardımlarda bazı kesintilere gidebilirler. Bu konuda zaten Ukrayna yönetimi de zaman zaman batılı ülkelere sitemde bulunuyor. Onun dışında yine tabii gündemdeki önemli bir konu şu. Bu arada sahadaki en önemli gelişmelerden biri dün yaşandı. yirmi iki Ekim'de yaşandı. Rusya bu sefer de Harkov ilini vurdu. Harkov ilinde Nova Poşta adlı bir özel postane binası ağır hasar gördü. Rusların füze saldırısına uğradı. altı kişi hayatını kaybetti, on yedi kişi ise yaralandı. Yani bunlar siviller. Ruslarsa orasının bir askeri depo olarak kullanıldığını iddia etti. Onun dışında sahadaki duruma baktığımızda şunu görüyoruz değerli izleyenler. Şu anda durum tamamen kilitlendi. Yani çatışmalar büyük ölçüde kilitlendi diyebiliriz. Yani bir durum pata girdi dersek fazla abartmış olmayız. Çünkü Ukrayna'nın dört Haziran tarihinde başlatmış olduğu karşı taarruz şu anda pek çok noktada bir durma aşamasına geldi. Yani bu tamamen başarısız oldu demek değil. Yani önümüzdeki haftalarda tablo değişebilir. Fakat şu an itibariyle, yani yirmi üç Ekim itibariyle orada durumun biraz e, yani taarruzun e, durakladığını görüyoruz. Öbür taraftan Rusya da bundan bir hafta kadar önce kendi taarruzuna başladı.
kuzeyden başlatmış olduğu, bir taraftan bunları önümüzdeki programlarda size harita yardımıyla daha ayrıntılı olarak anlatacağım. Bir taraftan Harkov'da Kupyansk ilçesine yönelik taarruzu şiddetlendirdi. Diğer taraftansa özellikle Donetsk ilindeki Andiyivka ilçesine yönelik taarruzu Rusya'nın son derece şiddetlendi. Ukraynalı yetkililer o bölgede durumun kritik olduğunu söylüyorlar. Rusların amacı Andiyivka ilçe merkezini, ki Donetsk'in önemli ilçe merkezlerinden biri, orayı e, tamamen kuşatmak olduğu görülüyor. E, ve bu şartlar altında, yani Ruslar bölgeye sürekli taze kuvvetler getiriyorlar. Ukrayna, Rusya'nın her ay yirmi bin yeni askeri, e, yirmi bin kişiyi sefer, e, seferber ettiğini, silah altına aldığını söylüyor. Dolayısıyla Ruslar taze kuvvetlerle bölgede giderek güçlerini artırıyorlar ve bununla da taarruzun şiddetini artırıyorlar. Bu da beraberinde neye sebep oluyor? Ukrayna'nın karşı taarruzunun güç kaybetmesine neden oluyor. Ukraynalılar kuzeye daha fazla kuvvet ayırmak zorunda kalıyorlar. Yani Ukrayna son zamanlarda güneyde e, pek ilerleyebilmiş değil. Bir tek bunun istisnası Ukrayna kuvvetleri e, Dnieper Nehri'nde Herson e, ili civarında nehrin doğu yakasında bazı ufak köprü başları elde ettiler. Fakat oradan içeri şu anda ne kadar ilerleyebildiler o meçhul durumda. Yani böyle bir çıkmazdan bahsedebiliriz. Onun dışında e, bu e, son zamanların önemli gelişmelerinden biri e, on beş Ekim'de, yani bu e, hemen dün e, değil de ondan bir önceki pazar günü Polonya'da parlamento seçimleri düzenlendi. Polonya biliyorsunuz Ukrayna'daki savaşı destekleyen başlıca ülkelerden biriydi. Fakat Haziran ayında hem bazı çatışmalar, gerginlikler ortaya çıktı Ukrayna yönetimiyle ve bu gerginlikler özellikle Eylül ayından itibaren iyice su yüzüne çıktı. Yani mızrak çuvala sığmaz hale geldi. Hem ticaret konusunda çatışmalar var. Polonyalı köylüler Ukraynalı köylüleri rakip olarak görüyor. Ukrayna'dan tahıl ithalini istemiyorlar. Polonya hükümeti de tahıl ithal yasağı getirmişti. Ayrıca siyasi çatışma konuları ortaya çıktı. Daha önemli konular tabii bunlar. Yani en az ticari konular kadar önemli. E, ve parlamento seçimleri yalnız biraz sürprizle sonuçlandı. Her ne kadar iktidarda bulunan ve muhafazakar eğilimde bulunan Hukuk ve Adalet Partisi birinci parti konumunu sürdürse de oylarını kaybetti. yüzde otuz beş küsur oy aldı. E, yani birinci parti oldu fakat parlamentoda çoğunluğu elde edebilecek e, miktarda oy alamadı. E, ve e, onun koalisyon e, hükümeti kurmayı planladığı bir parti vardı. Konfederasyon Partisi. Bu partide e, şeydeki e, Polonya'daki en Ukrayna karşıtı partiydi ve Ukrayna'daki tarihsel haklardan, Ukrayna'nın batı topraklarının tarihsel olarak Polonya'ya ait olduğunu savunuyordu. Fakat bu partide beklenen civarda oy alamadı. yüzde yedi civarında. Yani bu iki parti bir koalisyon kuramıyor. Buna karşılık muhalefette bulunan üç parti, bunlar eskiden sekiz yıl önce Polonya'da iktidarda bulunan, yani böylelikle Polonya'da muhafazakarların sekiz yıllık iktidarı son bulmak üzere. E, muhalefette bulunan e, Vatandaş Platformu Partisi var. Eski Başbakan Donald Tusk'un partisi. Bu parti yüzde otuz oy aldı. Onun dışında üçüncü Yol Partisi yüzde on civarında oy aldı. Pardon, yüzde on dört civarında ve bir de sol eğilimli parti Lewica. O da yüzde sekiz virgül altmış bir oy aldı. Bu üç partinin ortak özelliği Avrupa Birliği ile ilişkileri yeniden sağlamlaştırma, iyileştirme amacını gütmeleri. Eğer bu üç parti koalisyon hükümeti kurarsa o zaman Ukrayna ile olan sorunlar en azından bu kadar polemik düzeyinde ele alınmaz, biraz daha yumuşayabilir deniyor. Yani durum Ukrayna için daha iyi hale gelebilir deniyor. Fakat Polonya ile Ukrayna arasında somut çıkar çatışmaları epey güçlendiği için son zamanlarda bu seçimlerin Polonya'da Ukrayna'ya yönelik tutumu radikal şekilde değiştireceği pek beklenmiyor. Dolayısıyla şu anda diplomasi açısından da biraz belirsiz bir döneme girmiş bulunuyoruz. Tabii bunda İsrail'deki savaşın da etkisi var. Ukrayna Savaşı'nın da bir buçuk yıldan fazla zamandır sürmüş olmasının, onun da batılı ülkelerde yorgunluk yaratmış olmasının da etkisi var. Gelişmeleri ben size aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu günler diliyorum.